Evet arkadaşlar, videoya başladık ve bilin bakalım neredeyiz? Squid Game'deyiz. Evet, Squid Game'e başladık. Yani bir Squid Game kalmıştı. Aa, bana 372 numarayı vermişler. Ya ben 71 istiyordum Kırıkkale'nin diye ya. Neyse, bugün Squid Game oynuyoruz işte. Bildiğiniz normal Squid Game oynayacağız işte. Geceleyin kavga çıkacak biz uyurken. Ondan sonra aslında daha yani az önce çekecektim videoyu. Daha oha, bu oyunları mı oynayacağız? Tamam, iyi lan. Oynayalım. Geliyorum. Evet, ne zaman başlıyoruz? Ne zaman başlıyoruz? Ne zaman başlıyoruz? Ben iç görüş oynayacağım bu oyunu da. Oyunda iç görüş yokmuş ya. Neyse, dış görüş oynayacağız. Üçüncü şahıs mı ne deniyor orada zaten. Çık diyor. Yok la, çıkmayacağım. Bu ne? Grup ödülleri. He, gruba katılınca bize veriyorlar bir şeyler herhalde. Bu ne? Davet ödülleri. Ha, arkadaşımı davet edince mi? Salesman. Aha, Gong Yoo. Bunun adı Gong Yoo. Lan yürü git. Allah Allah. Evet. Çok heyecanlıyız. Para. Oğlum ben ne yaptım size lan? Hop. <laughs> Adamları itmek çok keyifliymiş. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz hala. Şu anda Squid Game'in tam içindeyiz bildiğiniz. Lan ilerleyemedim. Oğlum niye Sigma gibi yürüyor benim adamım lan? <laughs> Dit dit dit. Oy, son 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Aa, dur lan. Lan dur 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 lan, şurayın içine girmem lazım. Koş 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 koş. Heh, tamam. Açın hocam kapıyı. Lan kapıyı açacaklar sanıyorum ben. Işınlandık arkadaşlar. Evet, devam ki.
Kim kullanmak isterse kullanır.
Oyanım.
Kimi kullanmak isterse. Bir tane daha var.
Neyse o. Kendimi buradan bulabilir miyim lan? Bir dakika. Kendimi oha. Ha, izleyici diyor. İzleyiciler VIP mi şimdi? Yoksa onlar mı? Ben neredeyim? Aha.
Ya da şöyle şöyle olur.
Bakın ben varım lan, bir dakika. Bakın ben varım. 115 numaraymışım herhalde. Evet, 115 numarayı bana vermişler. Az önce 372 idi. What the... Bu oyun hangi oyun? <gasps> Saklambaç. Saklambaç oynuyoruz herhalde. Ya biliyoruz oyunu. Çember anahtarı mı? Hayır ya.
Ya abi üf. Oyunda kaç dolarım var benim? 100 dolarım var. Sol altta gözüküyor da. 250 dolara ihtiyaç. Ha yok lan, Robux mu yoksa? Reis ya birileriyle
Benim için de tamam hazır ol.
şey yapsak da beni öldürecekler net yani.
Söyleyin de hani.
Arkadaşlar bana mavi çıktı. <laughs> Ya oğlum ben kırmızı istiyordum. Blue time hiding diyor. Bir 30 dakika mı saklanacağız cidden mi? Sağdan gidelim. Bismillah. Bu üçgen.
Şöyle takabiliyorsan
Üçgen bu da.
Takınca çok hoş duruyor çanta.
Yuvarlak yok mu hiç? Kare bu. Ha 3 dakika hayatta kalacağız lan, tamam. Kırmızılar geliyor abi, kaçın arkadaşlar.
Şöyle olabilir.
2 saattir oyunum yamulup yamulup duruyor.
Çalışılacak. Aynen. Ki hani böyle şey dursun.
Arkadaşlar biz burada saklanacağız 2-3 dakika. Oha! Gördünüz mü? 3-4 kişi bir tane kırmızılıyı kovalıyorlar. Pardon, bir tane maviliği. Aa. Az önce şurada bir tane kız öldü lan aga be. <gasps> Hadi lan burada bir dakika falan hayatta kalacağız sadece. Allah'ım sen yardım et ya Rabbi Resulü burada. Kapıyı açtı. İtlik yapıyor ya bizim ölmemiz için. Oha. Kapıyı yine kapattı o. Yanımdaki adam da. Kaçın. Cümbüş müziği. Tam peşimden kimse gelmiyor ki. Git başımdan. Gelme dedim sana. Gelme. Gelme lan lan. Oğlum arkamdan bir tane adam kovalıyor galiba. Dur yapma. Dur dedim. Dur lan dur, koşamıyorum. Koşamıyorum. Koştum. Koştum. Özür dilerim, dur yapma, ben sana ne yaptım? Oğlum burası da Backrooms gibi lan. Lan hadi lan sadece bir dakika. Hayır hayır hayır. Hayır geliyor, gelme gelme gelme. Yardırıyorum abi, full yardırıyorum. Yardırma. Ya. Abi.
Yani bari havalı bir şekilde ölseydim lan. Nasıl öldüm? Bu ne lan? Bir de 456 numarayı vermişler bana galiba. Bakın arkamda 456 yazıyor. Ya başta mı başlayacağım ben şimdi ya o kadar şeye? Lobiye geri dönüyoruz arkadaşlar maalesef. Evet arkadaşlar. Kedi mi geldi lan yanıma? Ha, tamam. Anneannemin kedisi var. <laughs> Neredeyim ben bu sefer? Oğlum ben ne? Ben yokum. Ben yokum. Evet, Manface adam yok. 434 numarayım. 456 az kalmış be aga be. Aç kapıyı be. Oha. Üçgenli adamı istiyorum ben. Padişahın kızını istiyorum ben. Ver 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 ver. Kırmızı. Kırmızı. Kırmızı ver bana. Kırmızı ver. Kırmızı dedim. Kırmızı. Aa, kırmızı. Kırmızı. Uy arkadaşlar. Yargı atacağız bu sefer. Bakın bu kez ebe olduk ve Allah onların belasını verecek. Teho nerede lan? Ben Teho'yu öldüreceğim. Ulan Alex. Alex'i öldüreceğim arkadaşlar. Dur lan, beni öldüren adam nerede? Beni öldüren adam bu turda mı? Hayır değil. Ama beni öldüren adam da bizim saçlarımız aynıydı. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Bir de Nub'a benziyordu adam sanki böyle. Ama o yok galiba. <laughs> Aslında yok lan. Ben ebe olursam. Aa, aslında bir kişiyi öldürmem yetiyor değil mi? <laughs> Herkesi böyle bam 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 diye öldüreceğiz arkadaşlar. Bu ne lan? Lay lay lom. La lay lay lom. Ve ışınlanıyoruz. 3 dakika içinde bir kişiyi öldürmem lazım sadece arkadaşlar. Yani bence çok bir şey değil. Yani bakacağız. <gasps> Gel buraya dedim. Oğlum bak yine oldu aynı şey ya. Aha gel buraya. Aha vurdum lan bir tane. Aa bir tane vurdum lan, çok iyiyim. Bir tane daha öldürdüm. Öldürdüm lan, yes be. Bir kişiyi öldürdüm. Hatta aynı adamla öldürdük. Aynı anda öldürdük yani. Bir kişi daha öldüreceğim o yüzden. O reis be, sen de mi ebesin? Bekle beni. Bulacağım seni. Oğlum maviliği niye 3-4 kişi kovalıyorsunuz? Bir kişi düşürün adamları, sonra da gebertin tekken. Tekken. <laughs> Yalnız da oğlum kimse de kalmamış burada. Lan.
Gel buraya. Kaçma gel dedim. Kaçma gel buraya. Kaçma gel buraya Bonnie. Oha. Oha vuramıyorum. Geber. Bir kişi öldürdüm. Ama iki kişi niye öldürmeyeyim? Gel buraya arkadaşımla senin içinden geçeceğiz. Gel dedim. Gel dedim. Gel buraya dedim. Uf. İşte bu. Şu bakon öldürdü onu da. Yani bacon. Ama ben şu an 1,5 kişi öldürdüm <laughs> galiba. Bir kişi daha öldürsem yeter bence benim için. Çünkü para ödülünün artması için insanların ölmesi gerekiyordu herhalde bu Squid Game'de. Mavi pişirildi diyor reis ya. Reissin ha. Bu arada ben de kapıların arkası gözüküyor arkadaşlar. İnternetim pek olmadığı için. Gel dedim. Kaçma kaçma. Gel buraya. Öldürdüm. Lan iki kişi öldürdüm. Bir kişiyi de bir tane adamla beraber öldürmüştük. Artık yani bence ben geçtim oyunu. Doğru değil mi arkadaşlar? Sadece birkaç kişi daha ararsam yeter bence. Gerçi 15 saniyede kimi öldüreceğim öyle. Öldürdüm lan bir kişiyi. Hatta bir değil bir sürü kişi öldürdüm de. Arkadaşlar yarın bu oyunun devamı gelsin mi ister misiniz? Aşırı eğlenceli, bunu oynayın. Bu açık mı? Kapalıymış. <gasps> Bitti. Kazandım. Aa, bunu niye vuruyorlar? <gasps> Reis. Arkadaşlar galiba o şey. Kırmızılardan da kimseyi öldüremedi aga be. Ama ben mavilerdeki 3 kişiyi öldürdüm bildiğiniz. O ben 3 kişi öldürdüğüm için arkadaşlar, hatta 1,5 değil 2,5 kişi öldürdüm. Evet, çok mutluyum. 16 kişi eliminated. <laughs> 16 eliminated. 16 kişi ölmüş arkadaşlar. 180 wonlu. Ne işime yarar lan o? Lan ben bu Bonnie'yi öldürmeye çalıştım, öldüremedim ya. Öf, iğrençsin Bonnie. Dünyanın en kötü adamısın. Bak bana kırmızıyı verin saklambaçta, sonra da oturun ve izleyin arkadaşlar. Çok iyi bir oyun arkadaşlar. Bence siz de oynayın. Oo, ben direkt kendim aşağıya atlayabilirim. Arkadaşlar bakın ben buradayım. Evet.
Arkadaşlar Gok Gok Sumora Mori Karak Boilla oynuyoruz da ben burada net elenirim abi, çok zor bu oyun. Ama Squid Game yani Roblox olunca, şimdi Roblox'ta Lego oyunu olunca birazcık böyle nasıl desem yavaş oluyor oyunun mekaniklerinden dolayısı. Lan! Kumaya Lan ne istediniz benden? Ben yine öldüm ya. Kumaya kumaya daninci. Ha calga kırılmış. Oğlum kolum ortadan ikiye ayrıldı. Hadi lan sen yaparsın lan reis. Hadi reis yaparsın 309. Ne yapıyor reis? Ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Reis ne yapıyorsun reis? <gasps> Lan bu da öldü. Oğlum, burada güneşleniyor zaten. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Şu adamla kapanışı yapalım. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Görüşürüz. Bay bay.